Selam dostlarım, Marvel Future Revolution rehber serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü konumuz kristallerimizi nasıl harcamalıyız, önceliklerimiz neler ve genel bir market rehberi olacak. Öncelikle şunu söylemek isterim, bu videonun hitap ettiği kesim oyunu free to play ya da free to play friendly oynayan, yani oyuna ya hiç para harcamayan ya da minimal seviyelerde para harcayan arkadaşlar için. Şimdi rehber içeriğine geçmeden önce size ufak bir duyuru yapmak istiyorum. Gerçi duyuru demek ne kadar doğru onu da bilmiyorum ama başlayalım. <clears throat> Dostlarım, öncelikle geçen akşam yayınlamış olduğum Doctor Strange karakter rehberine inanılmaz bir geri dönüş geldi. Teşekkür ederim. Ve bunun gibi karakter rehberlerinin devamını istediniz. Lakin böyle rehberlerin hazırlanması ortalama 10-12 saat sürüyor ve benim şu anki hayatımın akışında buna ayırabilecek sürem yok. Yani her gün ya da her hafta böyle 3-4 tane karakter rehberi sunamam. Haftada bir tane, eğer mümkünse 2 tane sunabilirim. Şimdi bu hafta çarşamba günü büyük ihtimalle bir Örümcek Adam rehberi sunacağım sizlere A'dan Z'ye. Ondan sonraki karakterleri de anketle belirleyeceğiz. Bilginiz olsun. Çarşamba günü Örümcek Adam videosu gelecek. Büyük ihtimalle cuma ya da cumartesi günü de oyun içerisinde cebinizden bir kuruş harcamadan nasıl 40K kristal, bakın 4000 değil 10.000 değil tam 40.000 kristal nasıl elde edebilirsiniz? Bununla alakalı detaylı bir rehber sizi bekliyor olacak. Haberiniz olsun. Şimdi lafı daha da dolandırmadan rehberimize geçelim. Arkadaşlar hemen hemen her videoda söylüyorum artık bunu. Siz de bunu artık kulağınıza küpe etmeye başladınız. Sağda solda görüyorum. İnsanlara da bu şekilde önerilerde bulunuyorsunuz. Teşekkür ederim. Şimdi oyun içerisinde de markete geçip şöyle bakacak olursak bir yandan kristallerinizi ilk harcamanız gereken şey karakter slotu. Bunun sebebini anlatacağım şimdi size detaylıca. Karakter slotunu bilmeyenler için hemen şöyle şu arkadaşlar. Karakter slotu almanızın sebebi şu: oyun ne kadar çok karakteriniz varsa o kadar fazla kristal elde ediyorsunuz. Yani bunu aklınıza kazıyın. Siz 8 karakter slotunu da aktif bir şekilde oynayabiliyorsanız siz çok fazla kristal kazanacaksınız. Siz tek karakter üzerine oynuyorsanız siz az miktarda kristal elde edeceksiniz. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Şimdi her rehberimde söylediğim için artık bu karakter slotunu aldığınızı varsayaraktan devam edeceğim. Hayaksi Market'ten çıktım. Hala telefonda oynamaya alışık değilim, kusura bakmayın. Şimdi ben ilk olarak genel hatlardan bahsedeceğim. En sonunda bir sıralama yapacağım. Bu sıralamada harcamanızı önereceğim. İlk olarak draw sekmesinden değinmek istiyorum. Arkadaşlar kostüme atmayın. Eğer illa kostüm alacağım diyorsanız birazdan değineceğim. O kostüm alın çünkü bu bir RNG. Yani siz burada 1800 kristal veriyorsunuz ya da birazdan değineceğim farklı şekilde 2000 kristali yine pulllayabiliyorsunuz ama bu worth değil çünkü ne çıkacağını bilmiyorsunuz. Yani kötü şeyler de çıkabilir, emeğinize yazık.
İkinci olarak Omega Kart'a gelelim. <clears throat> Tam da kayıt programının üzerine denk gelmiş. Omega kartlar uzun vadede sizin zorunluluk bir şekilde pullamanız gereken bir şey. O yüzden bunu erkenden de deneyebilirsiniz ama doğrudan 1800 kristal verip buradan pullamanızı önermiyorum. Dimension Box'lar bir önceki videoda da bahsettim. Belli başlı materyaller için alınabilir. Buna örnek olarak yüksek kalite XP kutusu, Training Manual, Türkçeleştirmeye çalıştım neden bilmiyorum. Ya da 5 ya da 4 yıldız core'lar için Dimension Box'lar mantıklı. Perklerde bir şey yok yanlış hatırlamıyorsam, o yüzden bakmayacağım hiç. Şuna değinmek istiyorum. Benim şu anda hesabımda aktif olduğu için burada gözükmüyor ama yanlış hatırlamıyorsam 36 ya da 38 TL olması lazım. Hatırlamıyorsam 36 ya da 38 TL olması lazım. Günlük belli bir miktar kristal veriyor. Eğer ki imkanınız varsa bunu mutlaka alın ve düzenli bir şekilde alın her ay. Çünkü bu uzun vadede size çok şey kazandıracak. Bir yudum su alıyorum müsaadenizle. Şimdi burada değinmek istediğim iki paket daha var. Arkadaşlar, Custom Ticket Daily ve Omega Card Ticket Daily. Eğer illa ben kostüm ya da kart pullamak istiyorum diyorsanız erken seviyede bu ikisini önerebilirsiniz. Hatta benim kristallerinizi Omega Kart'ın bu paketine yatırmanızı tavsiye ederim. Eğer ki illa kristal harcamak istiyorsanız. Yalnız şurada bir parantez açacağım. Oyunda Midgard bölgesine geldiğiniz zaman gayet güzel bir kart seti farmlayabiliyorsunuz. Midgard 4 setini farmlayabiliyorsunuz ama bu o kadar kolay bir şey değil. Loki'yi kesmeniz lazım. Bunun için de belli bir power level'inizin olması lazım. O yüzden erken aşamada bulursam ilk aldığınızda size 10 tane direkt pullayacaksınız Omega kart. Artı her gün bir tane verecek. Toplamda 20 tane atmış olacaksınız. Bu da bunun kostüm versiyonu. Bunu öneriyorum ama önceliğiniz olmamalı kesinlikle. <clears throat> Şimdi devam edelim. Bundle'larda mıydı acaba? <clears throat> Şöyle hızlıca bakıyorum bir yandan da. Şimdi burada önereceğim iki şey var. Yine kostüm almak isteyen arkadaşlar için. Tekrar altını çiziyorum. Oyundaki en iyi kostüm setlerini free to play bir şekilde farmlayabiliyorsunuz. Neydi bunlar? Hemen hatırlayacak olursak Midgardia seti, Hydra Empire seti ve Sakaar setini farmlayabiliyoruz. Lakin bunlar uzun vadeli bir süreç. Bunun hakkında detaylı bir rehber hazırlamaya başladım. Bu da büyük ihtimalle önümüzdeki hafta pazartesi günü sizlerle olacak. Şimdi bugün cumartesi değil mi? Yanlış olmasın.
Aynen, bugün siz bu videoyu cumartesi izleyeceksiniz daha doğrusu. Bu pazartesi değil, haftaya pazartesi detaylı bir şekilde kostüm rehberi gelecek. O zamana kadar siz zaten materyallerinizi farmlamaya devam edin. Şimdi bizim rehbere dönelim. Burada 2K'lık 2 tane bundle görüyorsunuz. Bir tanesi 2099, bir tanesi de Big Time. Bu ikisinden birini alabilirsiniz. Erken seviyede sizi birazcık öne taşıyacak ama uzun vadede bunları dönüştüreceksiniz. Yani bunlara sakın yatırım yapıp bunları 5 yıldız yapmaya çalışmayın. Uzun vadede bunlar elinizde kalır. Şimdi bu kostümün set bonusuna bakalım. 4 parça set kullanmanız gerekiyor. Atak artı defans verecek. Artı <clears throat> 3 tane de bonus stat gelecek size. Şimdi buradaki püf nokta şu. İkisi arasında tercih yaparken statlara bakacaksınız. Ayrıyetten 4 parça setinde skillinize artı seviye basacak. Burada sizin kullandığınız skill'e uygun olanı seçmeniz. Burada sizin kullandığınız skill'e uygun olanı seçmeniz lazım. Örnek veriyorum, burada Spider Swing skill'ine verirken burada büyük ihtimalle farklı bir skill'e verecektir. <clears throat> Burada da Spider Grenade skill'ine artı puan veriyor, artı seviye veriyor. Bunu siz kendi build'inize göre seçmeniz lazım. Ama skill'den bağımsız olarak bir şey söylememi isterseniz kostümler hakkında genel statlara baktığımız zaman Dodge Rate defanstan çok daha üstün bir skill. Pardon, bir stat. O yüzden de Dodge Rate olanı tercih etmenizi öneririm. Ama Spider Swing gayet güzel bir skill. Yani burada birazcık size bağlı. Ama bunlar kısa vadede mantıklı çözümler, uzun vadede birazcık mantıksızlaşıyor. Bir tane daha bundle vardı. Onun da yerini bulmak istedim. Aynen. <clears throat> Hani az önce bahsetmiştim ya, kristallerinizi Omega kartı yatırmak mantıklı. Bu da kısa vadede bir çözüm. <clears throat> Hatta şuradan bakalım buna. Bu size ayrıyetten ek olarak 500.000 gold verecek ama 500k gold olan bir miktar. Şuradan kart setlerine gidelim. Hızlı bir şekilde kart setini hatırlamam lazım çünkü kusura bakmayın. Zendart 2 idi yanlış hatırlamıyorsam. <clears throat> 4'müş pardon. Şimdi burada stat babında bakacaksak bu birazcık böyle bekleme sürelerini düşürmeye yönelik bir stat bonus seti. Yani skill'lerinizi sürekli attığınız bir build varsa bu mantıklı. Burada benim önereceğim, burada benim önemli görmüş olduğum kartlar genellikle ilk statlarına bakacak olursanız PvE ağırlıklı kartlar bunlar. Yani bosslara karşı aslında birazcık sizi öne geçirecek ama bir defans delme, defans deşme yok. O yüzden ne kadar mantıklı tartışılır. Ben bu seti önermiyorum. Ama kısa vadede yine sizi birazcık öne geçirecektir. <clears throat> Bir diğer husus, fark ettiyseniz hiç envanter konusuna girmedim çünkü her zaman söylüyorum. Ana bakın alt farm yaptığınız karakter vesaire değil. Sadece ana karakterinize hiç yoktan 30 tane envanter slotu alın.
Tıpkı karakter slotu olduğu gibi envanter slotu da 30 tane almanız sizi belli bir süre idare edecektir. Bunun dışında size bir sistem anlatacağım, göstereceğim hatta. <clears throat> Şimdi diyelim ki ben burada envanterimi açtım ve örnek veriyorum. İşte şu supply box'u ben başka bir karakterime aktarmak istiyorum. Ya da şöyle bir şey yapabiliriz. Squad'a geldik, storage'a geçtik. Storage'da ben bir tane karakterimde bütün kutularımı stoklamak istiyorum ve bunları başka bir zaman topluca açmak istiyorum. Sonra tekrar Hero Select yapıyoruz ve bunu bütün materyallerde yapabiliyorsunuz 2-3 tane istisna haricinde. <clears throat> O yüzden ben burada bu kutularla gösterdim diye siz şey düşünmeyin. Bunu siz badge'lerde de yapabilirsiniz. Tüketilebilen potlarla vesaire de yapabilirsiniz. Bilen potlarla vesaire de yapabilirsiniz. Vesaire hemen bir alt karakterimize geçelim. Geçemedim. Şöyle Black Widow'a geçelim mesela. Fark ettiyseniz farklı bir hesaptayım. Kafamda bir proje var. Bu yüzden de iki hesap kasmaya çalışıyorum. Zamanımın bir kısmı da buna gidiyor zaten. Şimdi varsayıyorum ben Black Widow'u şey yapacağım. Kutularımı biriktireceğim. Bu işte ticketlarımı vesaire biriktireceğim. Envantere niye geldik soru işareti. Squad'a geçtik tekrar. Storage'a gittik. Storage üzerinden aktarmak istediklerimi seçip karakterimi aktardım. Siz bunu bir sistem haline dönüştürebilirsiniz. Bunu çoğu endgame oyuncu, çoğu beta oyuncusu yapıyordu. Örnek veriyorum, bir karakterinde badge'leri stokluyor. Bir karakterinde tokenleri stokluyor. Bir karakterinde işte bu tüketilebilir şeyleri stokluyor. Envanteri düzene sokuyor ki kristalleri envantere yatırmak zorunda kalmasın. Şimdi tekrardan alt karaktere değinmek istiyorum. Burada alt karakter önemli çünkü alt karakterler oyunda sizin ne kadar altın, materyal ve kristal elde edeceğinizi belirliyor. Ne kadar çok karakterle oynarsanız o kadar çok gelir elde edersiniz her açıdan. Bunda da anlaştık. Şimdi sıralama yapmak gerekirse topluca 2000K, 2K kristalimiz birikti. İlk önceliğimiz ne? Tabii ki bakın, karakter slotu aldık. Hiç yoktan 30 tane de envanter slotu aldık. Ondan sonra. Benim tavsiyem 2K'ya aldığınız kart seti, hani size 10 tane birden veriyor, 10 tane de her gün bir bir şeklinde veriyor. Bunu alın. İkinci önerim yine bana göre, bu başkasına göre farklı olabilir. Eğer kısa vadede biraz öne geçmek istiyorsanız 2K'lık kostüm setini alabilirsiniz. Onun haricinde sonrasındaki <clears throat> Omega kartlara yatırım yapabilirsiniz. Hani bu onlu onlu açmak şeklinde, bu birazcık RNG, hani şans. Hani şans. Kesinlikle kostüme gidip onlu şekilde kostüm açmayın. Çünkü ne çıkacağı belli değil. Hiç yoktan kötü kartı da değerlendirebiliyorsunuz ama uzun vadede kötü kostüm elinizde kalıyor. Kristal harcamayın bu yüzden şu şekilde.
En son olarak da ben 2K'lık kart paketini önermiyorum. Hani bu Nebula setini veriyordu ya bize. <clears throat> Onu çok fazla önermiyorum ama kısa vadede öne geçirecek. Bunu da belirteyim. Bunun haricinde bu rehber bu kadardı. Ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Yakın zamanda, yani bu hafta içerisinde iki tane daha rehber gelecek. Bunlardan bir tanesi detaylı bir şekilde Spider-Man. Burada hem Spider-Man'in PvE'sine hem de PvP'sine değineceğiz ama ağırlıklı olarak PvP tarafıyla ilgileneceğiz. Çünkü Spider-Man PvP karakteri. Ondan sonra da hafta sonuna doğru büyük ihtimalle Cuma günü de tekrardan belirteyim. 40K kristal nasıl elde edebiliriz? Buna değineceğiz. Şimdilik sağlıklı günler diliyorum dostlarım. Eğer ki rehberi beğenmişseniz aşağıya bir beğeni bırakıp yorum yaparsanız çok sevinirim. Zira destek çok önemli. Hoşça kalın.